Korku Çağrısı 2, Ed ve Lorraine Warren'ın gerilim dolu macerası. Merhaba. Bugün sizlere korku filmi severler için bir klasiği, The Conjuring 2 filminden bahsedeceğim. Bu film, gerçek bir hikayeden esinlenilmiş, gerilim dolu bir korku filmidir. Paranormal olayları çözme konusunda uzmanlaşmış Warren çiftçinin gerçek hayat hikayesine dayanır. Film, Londra'da yaşayan Hodgson ailesinin evinde yaşadıkları paranormallik hikayesini anlatır. Aile, evlerinde garip olaylar yaşanmaya başlar ve Warren çiftinden yardım isterler. Warren çifti, bu garip olayları çözmek için ellerinden geleni yaparlar. Ancak bu sefer karşılaştıkları şey, daha önce hiç karşılaşmadıkları bir durumdur. Filmde ayrıca Warren çiftçinin bu olaylarla nasıl başa çıktıklarını ve korkunun aşılabilmesi için ailece verilen mücadeleyi görüyoruz. The Conjuring 2, sizi koltuğunuza çivileyecek, adrenalin dolu, korku ve gerilim yüklü bir film. Kendi korkularınızla yüzleşmeye hazır mısınız? Bu filmi izlerken korku ve gerilim dolu anları deneyimleyeceksiniz. Emin olun, The Conjuring 2 sizi hayal kırıklığına uğratmayacak.